Asya sen ne yiyorsun anneciğim?
Dondurma.
Dondurma mı yiyor? Nasıl yiyor?
Yiyor.
Bakayım. Bana da verecek mi dondurmandan? Vermeyeceksin.
Sim orada.
Benimki orada mı? Beni kandıracak mısın? Hadi bir kere ver bana. Kandırdı beni Asya ya. İnanmıyorum.
Ah.
Beni kandırıyor yaramaz Asya. Sen nasıl yiyorsun dondurmanı? Böyle yalıyor musun? Ha, güzel mi peki dondurma?
Evet.
He?
Evet.
Soğuk mu?
Çok.
Ya. Oh. Bak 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 nasıl yiyor. Beni nasıl kandırıyorsun sen?
Sim orada.
Ha, benimki orada, tamam. Sen ye o zaman.
Aa. Sim orada.
Tamam. Bu senin mi? Elindeki dondurma senin mi? Çok güzelmiş. Sandalyene otur hadi anneciğim. Sandalyene otur, orada ye dondurmanı. Hı, ye şimdi. Oh. Benim güzel kızım. Nasıl güzel yiyor. Oh. Asya dondurma yiyor, dondurma. Nereye gidiyorsun Asya? Hadi gel bize dondurma yemeni göster. Nasıl yeniliyor bu dondurma?
Aa, burada. Burada.
Nerede? Böcekten mi korktun sen? <laughs>
Ben gördüm.
Ya. İyi hadi. Şimdi bay bay yap. Ben kapatayım artık.
Bye bye.
Canım kızım.